Arkadaşlar şimdi biz arka lastiği motorundan ayırdık. Tubeless diye geçiyor zaten, şamyelsiz bir teker. Bunun için önce yumuşatmanız gerekiyor. Daha sonra da kesinlikle şöyle levye gibi setleriniz, işte levye ile açtığınız kısmı sabitleyeceğiniz ufak metal aparatlarınız yoksa kesinlikle bu işe kalkışmayın. Arkadaşlar lastik takarken eğer ham haliyle yerleştirmeye kalkarsanız, şurayı gösterir misin Yunus? Şu yan tarafı. Bakın jantın şu oturan kısmı yanak kısmına engel oluyor ve en son aşamada yerleşmiyor.
Yanak.
Onun da çözümünü cırt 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 yöntemiyle başardık. Öbür lastikte.
İç kısmı sıkıştırarak
Evet, şu şekilde yanaklarından yerleştirdik ve oturttuğumuzda çok rahat bir şekilde ortada toplanıyor ve en son aşama daha kolay oluyor. Arkadaşlar biraz önce anlatmaya çalışıp da beceremediğimiz noktayı anlatıyoruz. Bakın şu aşamaya geldiğinizde şuradaki kısım çok büyük oluyor. Eğer böyle cırt cırt takmazsanız burada derece olarak 80-90 dereceden fazla bir şey oluyor.
şu şekilde duruyor lastiğin kenarı.
Ve kesinlikle girmiyor. Buradan bastırırsanız buradan atıyor. Şimdi bu cırt cırtları taktığımız için levyeyi şimdi arkadaşım buradan soktuğunda direkt girecek. Şimdi orayı göstereyim size. Bismillah. Bu şekilde. Eğer böyle cırt cırt kullanırsanız çok rahat yaparsınız. İnşallah işe yarar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.